Şimdi hızlıca şunu sorarak başlayalım. Ee, bu İYİ Parti meselesi önemli. İYİ Parti'nin daha önceki bu yayında bile e, katılan bütün gazeteci arkadaşlarımız İYİ Parti'de merkezde yaşananların yerel yansımalarıyla ilgili neredeyse bir paralellikten bahsediyorsu, bahsediyordu. Hatta İYİ Parti'nin bazı oylamalarda yüzde beşlere beş buçuklara kadar oyunun düştüğüyle ilgili e, emareler de var. Bunda da İYİ Parti'nin içindeki iç karışıklık tabii ki başrolü oynuyor. Ee, Sakarya Milletvekili Ümit Dikbayır'ın istifa edecek mi? İşte bir iddia var. Bu iddiayla ilgili soruşturma istiyor. Dokunulmazlığının kaldırılmasını istiyor. Ee, İyi, Ümit Dikbayır ve İYİ Parti özelinde kentte nasıl bir yansıma var Sakarya'da? Onu sorarak başlayalım.
Şimdi şöyle, İYİ Parti meselesi elbette ülke gündemini çok e, uzun zamandır aslında e, meşgul eden bir konu. Yani Ümit Dikbayır e, meselesinin yerele nasıl yansıttığına bakmamız gerekiyorsa da İYİ Parti'nin e, yerel çalışmalarının aslında bundan hiç etkilenmediğini söyleyebilirim. Yani İYİ Parti e, genel anlamda çalışmalarını olması gerektiği şekilde sürdürüyor. E, yine iki ilçe belediyesinde e, adayını belirledi ki Sapanca'da çok iddialı olduklarını öne sürüyorlar. Yaptırdıkları anketler neticesinde bu sonuca varmışlar. Sapanca'da a, Sayın Alparslan Kılıç ve Kocaali ilçesinde Sayın Kemal Din'le e, yollarına devam edeceklermiş ve buna e, binaen çalışmalarına da başlamışlar.
Hı hı.
Şimdi e, bu konu hakkındaki e, soracağınız soruları tahmin ederek ben aslında e, İYİ Parti İl Başkanı Sayın Ahmet Uşak'la görüştüm. E, bundan birkaç saat önce ki kendisi zaten bir basın toplantısı düzenledi yine bu konularla alakalı. E, dedi ki bizim parti içi tüzüğümüzde Ümit Dikbayır'a şu anda uygulanan şey e, tedbirdir. Yani tedbir e, adı altında. Ben bunu bir nevi uzaklaştırma olarak e, yorumluyorum. Sayın Dikbayır e, bir dönem, yani bir süre en azından hakkındaki karar sonuca varana kadar e, parti içi etkinliklere katılamayacak. İşte il başkanlığını e, ziyaret edemeyecek vesaire, bir uzaklaştırma olarak yorumlayabiliriz bunu. E, bir kulis bilgisi sadece e, benim edindiğim. Kendisi hakkında kendisine açtığı davalar, e, bir dava vardı biliyorsunuz. Dokunulmazlığının kaldırılması ve ardından Yargıtay'a başvurmasıyla alakalı. E, genel merkezin de, yani İYİ Parti Genel Merkezi'nin Ankara'nın da kendisine bir dava açtığı bilgisi var elimde, kulis bilgisi olarak sadece İYİ Parti özelinde. Ama dediğim gibi İYİ Parti üye, üyelik sayılarında da kayda değer bir düşüş yok.
Hı hı.
Sandık yansımasını zaten seçimde hep beraber göreceğiz ama anketlerde de çok öyle yani ümitlerini kaybettirecek bir oy düşüşü olmadığını gözlemliyoruz burada.
Peki, e, şimdi İYİ Parti meselesi böyle. Peki Sakarya'da yerel seçim atmosferi nasıl? Başladı mı? Yerel, oradaki halk, oradaki siyasi partiler, siyasi rol modeller seçim startını verdiler mi? Nedir Sakarya'daki yerel seçim atmosferi?
Yani tabii şöyle, Sakarya'da e, biliyorsunuz e, az önce Şanlıurfa için söylediğiniz gibi Sayın Alper, şunu göre, görebiliyoruz. E, Ali İhsan Yavuz faktörü var e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nde. E, C H P'de de bugün e, alınan bir kararla zaten parti meclisi üyesi olan, halihazırda parti meclisi üyesi olan e, Sayın Ecevit Keleş e, genel merkezde seçim işlerinden sorumlu e, başkan yardımcısının yardımcılığına getirildi. Sayın e, Gökhan Zeyrek'in yardımcısı oldu. E, bu aslında benim beklemediğim bir şeydi. E, biraz da saklanıyordu herhalde il yönetimi tarafından. E, bu hamlenin önümüzdeki günlerde nasıl bir yankı uyandıracağını hepimiz göreceğiz. Sayın Ecevit Keleş Sakarya'da C H P için önemli bir kişilik, önemli bir faktör. Ee, İYİ Parti ve C H P özelinde olaya bakacak olursak e, Sakarya'da on yedi belediye var. E, bu on yedi belediyenin on yedisi de Cumhur İttifakı'na ait belediyelerde. Yani e, iki belediye Milliyetçi Hareket Partisi'nde, geri kalan belediyeler Adalet ve Kalkınma Partisi'nde. Partilerin öncelikli hedefi, yani muhalefetteki partilerin, İYİ Parti ve C H P'nin öncelikli hedefi bu on yedide on yedi hegemonyasını bir kere bitirmek istiyorlar. Yani bunun için alternatif yollar arıyorlar diyebiliriz. Nedir bu alternatif yollar? Belli başlı ilçelerde e, pazarlık diyeyim, pazarlık yaparak e, belki işbirliği elde edecekler. Burada da e, kimin baskın geleceği, yani İYİ Parti'nin mi C H P'nin mi baskın geleceğini zamanla göreceğiz. Ee, İYİ Parti'nin belli başlı talepleri var bu ittifak için. İYİ Parti diyor ki logo birliği, yani taban ittifakında logo birliği bizden yürütülmesi şarttır diyorlar. Ee, C H P'nin buna nasıl bir cevap vereceğini henüz bilmiyorum. Ee, önemli ilçelerden birisi Sapanca'yı görüyorum Sakarya adına. Sapanca bir sahil ilçesi. Ee, gölüyle ünlü, turizmiyle ünlü bir sahil ilçesi. Ee, burada da C H P'nin iki bin on dokuz seçimlerinde parti tarihi boyunca aldığı en yüksek oyu aldı Sayın Cengiz Çiçek, fakat e, seçilemedi. Cengiz Çiçek'in seçilememesi ve Sayın Özgür Özel'in geçen seçimlerde başarısız olan adaylarımız bu sene adayımız değildir faktöründen şu anda C H P'de e, esamesi bile okunmuyor diyebiliriz. En azından adaylık anlamında.
Anladım. Yani Genel Başkan'ın bu sözü de e, şehirde böyle bir etki yaratmış durumda. E, önceki seçim sonuçlarında adayların e, performansları ya da başarıları bu seçimde tekrar aday adı gösterilip gösterilmeme noktasında etkin rol olacak. E, bunu da anlamış oluyoruz. Peki Sakarya'ya dair başka aktarmak istediğin bir şey yoksa sana da veda edeceğiz.
Şöyle söyleyeyim, Sakarya'da e, kilit ilçelerimizden bir tanesi Sapanca'ydı, onu anlattım. E, ikinci bir kilit ilçemiz de Serdivan var. E, Serdivan ilçesinde de genç nüfusun ağırlıkta olduğunu görüyoruz. Çünkü de orada. E, burada oy kullanmak isteyen, burada e, bulunmak isteyen gençler nüfusunu buraya aldırdığı zaman burada da oy dengeleri her geçen seçimde biraz daha değişmeye başladı. Artık e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden biraz daha oylar C H P'ye doğru gitmeye başladı açıkçası genç nüfusun da artmasıyla. E, tabii Ecevit Keleş, C H P'nin yaptığı Ecevit Keleş hamlesi e, seçimlere yansıyacak mı?
Hı.
Bunu da hep beraber göreceğiz. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa alabilirim.
Peki, bakın. Benim yok. Çok teşekkür ederim. Ee, önümüzdeki haftalarda bu kez biraz daha hem adaylar belirlendikçe hem, e, gazeteciler olarak o bölgedeki seçim atmosferinin nabzını sizler gözlemledikçe yeni bilgilerle tekrar ekranlarımızda görmek isteriz. Aktardığın için, aktardıkların için çok teşekkürler Ahmet Faruk.
Bir daha ilginç bir bilgi, ilginç bir bilgi paylaşayım son olarak.
Lütfen.
Ee, yani Sakarya'nın Adapazarı ilçesi var, merkez ilçesi. Ee, bu ilçemizde de e, şu anda halihazırda belediye başkanı olan Sayın Mutlu Işıksu için e, anketlere hız verildiğini görüyoruz. iki yüz on iki alan kodlu numaralarla e, aranan seçmenler de yönelik Mutlu Işıksu için anket yapılıyor. Kendisiyle ilgili ilginç bir soru şu: kendisini yolda görseniz tanır mısınız gibi e, sorular soruluyor seçmenlere.
Maksadı nedir böyle bir sorunun?
Bu da
Yani onu çok anlamlandıramadım da ben. Görseniz tanır mısınız derken şehirde tanınan bir sima olup olmadığını mı, e, yoklamaya çalışıyorsunuz?
sanırım o anlamında e, şey olabilir. Onu ölçmek anlamında bir soru olabilir.
Anladım. Peki, teşekkür ederim.
Yani AK Parti'nin de aslında ince okuduğunu söyleyebiliriz.
Sesin tam olarak anlaşılmadı. Son cümleyi tekrar eder misin?
AK Parti'nin de bu anketteki bu sorusundan ben şunu çıkarıyorum. Ee, aday adaylarını ya da adayları belirleme konusunda ince eleyip sık dokuyorlar. Çünkü e, AK Parti'de şu anda en fazla aday adaylığı başvurusu yapılan parti diyebilirim kendilerine. doksan iki isimle e, halihazırda yapılan bir aday adaylığı başvurusu var. E, ve Sayın Halil İhsan Yavuz'un söylediği bizim zaten mevcut başkanlarımız e, doğal adayımızdır söylemiyle de zaten aday adayı sayısının doğal olarak yüzün üstüne çıktığını görüyoruz.
Evet. Yani, e, aslında bir önceki seçimlerdeki başarıyı da özellikle Cumhur, senin de, e, yayının başında belirttiğin gibi Cumhur İttifakı'nda olması on yedi belediyenin on yedisinin birden, e, AK Parti'de ya da, e, Cumhur İttifakı'nın diğer bileşenleriyle ilgili partilerdeki aday adaylığı artışının da çok bariz nedenlerinden bir tanesi olsa gerek.
Evet, öyle de söyleyebiliriz.
Peki, aktaracağım başka bir şey yoksa çok teşekkür ediyorum katılımın için, e, sevgili Ahmet Faruk. Sonraki yayınlarda tekrar birlikte olmak üzere.
Ben